Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar e-futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sefer arkadaşlar bir maç atacağız yine öyle. Yani her zaten maç atıyoruz genellikle. Hatta çoğu videomda attım, attım herhalde yani şey. Ha, ben şu sağa atayım. İyi tamam, Allah şükür güzel. Korktum birden sağa atacak diye. Bakalım arkadaşlar, burada bitirebilecek miyiz? Evet, bitirdik, bitirdik arkadaşlar. Yine bir ödül kazandık. İyi güzel. Açarız şimdi bunu. Allah'ın izniyle birazdan. Şuraya gelirse ne güzel olur be. Aa, geldi lan. İyi arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar şunları hemencik alalım. 60 gün varmış daha bunu bitirmenin ama arkadaşlar olsun. Biz yine şimdi alalım. Şimdi arkadaşlar buradan git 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 gidelim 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 gidelim. Nerede bu sözleşmeler falan filan. Heh, kutu bu. He. Aa, bu kutuyu ilk defa açıyorum ben. Ana ya. Bilmiyorum ben böyle kutuyu. Bakalım arkadaşlar ne çıktı, hiçbir şey çıkmadı bakayım. Lan içiymiş ya. Ben de bu kim? Abi yine birisi çıktı, bu kim? Dembele mi bu? Dembele benziyor. Ne zorla benzettim. Bu kim abi? Kante! Obo! Oy! Kante çıktı lan. Of arkadaşlar güzel oldu. Oy, Kante çıktı lan. Kante çıkıyor acaba şurada yazıyor muydu? Yazıyor muydu? Kante. Neyse arkadaşlar bakalım. Şimdi arkadaşlar o zaman bir oyun planımıza giriyoruz. Buradan Kante'yi mi kullanacak? Kante nerede? Kante, Kante bir dakika. Arkadaşlar ben bir şu Kante'yi ben bir bulayım. Kante neredesin? Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar bunu seviye atlamanında bayağı bir basacağım. Hatta hepsini verdim. Bakalım nereye kadar çıkabilecek en fazla. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç olmuş. Kante 89 olmuş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ben bir şey yapması isteyeceğim istatistiğe göre. 2811 oluyor. Ya şeyi tamam güzel. Kante'yi de kullanıyoruz artık. Allah'a şükür iyi güzel yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar o zaman şimdi bir hemencik bir VS'yi atalım. Şunu seçtik. 10.000 iyidir abi. Direkt arkadaşlar direkt başlamam lazım çünkü yoksa video çok uzun sürecek ve Hırvatistan geldi. Hırvatistan güzeldir abi yani güzel. Birazcık sap, birazcık yenebiliriz gibi ama bakalım. Arkadaşlar ben şimdi yine ne olmaz bir yapayım da. Heh.
Tamam arkadaşlar, hemen girelim. Abi bu arada bana kaleci lazım ya. Kaleci iyi alabilsem mükemmel olacak da kaleci lazım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bugün bir ya da iki video gelebilir. Yani bugün büyük ihtimalle Allah'ın izniyle ben bunu editleyemem büyük ihtimalle de. Çekip atarım da Allah'ın izniyle ikinci video atar mıyım bilmiyorum. Neyse hadi bakalım. Maç başladı. Drogba. Drogba'dan Batistuta'ya. Gabriel Batistuta isabet pas geçmedi. Sutalo. Oradan Pasalic. Kante aldı topu. Kante'den Drogba'ya. Drogba. Drogba aldı topu. Drogba ve gol. Didier Drogba. Galatasaray'ın bu maçtaki ilk golünü atıyor Didier Drogba. Gvardiol. Sosa. Baturina. Foden aldı topu. Foden. Kovacic. Oradan Virgil van Dijk. Kenan attı topu. Kenan. Gabriel Batistuta isabetli pas geçmedi. Modric. Kramaric. Akanji. Foden'a. Foden'dan Drogba'ya isabet pas geçmedi. Sosa. Modric. Ve taç atışı Hırvatistan'ın. Baturina. Cristiano Ronaldo topu. Oradan Gabriel Batistuta'ya. Batistuta gidiyor. Batistuta ve gol. Gabriel Batistuta. Galatasaray'ın ikinci golünde o atıyor. Sutalo. Pasalic. Virgil van Dijk aldı topu. Virgil van Dijk kendi gidiyor. Virgil van Dijk geri attı Kenan'a. Kenan'dan isabet pas geçmedi. Juranovic. Valverde topu. Valverde'den Drogba'ya. Drogba. Valverde. Oradan Upamecano. Virgil van Dijk. Yetişti topa. Valverde. Valverde Batistuta'ya. Drogba. Vuramadılar. Vuramadılar. Gabriel bir de Batistuta, Gabriel Batistuta ve Didier Drogba. Anladınız siz. Baturina. Upamecano. Oradan Drogba'ya. Drogba Batistuta'ya verdi. Batistuta offside. Offside. Offside kararı çıktı. Bence geçeceğim arkadaşlar şunlara. Livakovic kullanacak. Fenerbahçe'nin kalecisi. Kullandı Livakovic. Sosa.
Ronaldo aldı topu. Ronaldo'dan Valverde. Valverde. Valverde gidiyor. Valverde'den Drogba'ya. Drogba. İsabet pas geçmedi. Drogba. Drogba ve gol. Galatasaray'ın 3. golünü de atıyor Didier Drogba. Ve maç tekrar başladı. Gvardiol. Sosa. Foden attı topu. Foden'dan Ronaldo'ya. Ronaldo. Oradan Didier Drogba. Drogba. Batistuta ilerliyor. Batistuta'dan Valverde. Valverde dışarıya. Valverde dışarıya attı topu. Valverde. Dışarıya attı topu Valverde. Livakovic kullandı. Sutalo. Juranovic. Sucic. Virgil van Dijk. Oradan isabeti pas geçmedi. Didier Drogba'ya. Modric. Valverde aldı topu. Valverde. Valverde'den Kenan'a. Kenan. Dışarıya gitti top. Juranovic kullanacak. Taç atışını. Kullandı. Sucic. Kante aldı topu. Kante'den Drogba. Ya isabeti pas geçmedi. Sutalo. Juranovic. Valverde ve maç bitiyor. İlk yarı bitiyor. Galatasaray 3, Hırvatistan 0. <clears throat> Ve maç başladı. Drogba gidiyordu. Alamadı topu. Pasalik. Foden aldı topu. Foden'dan Batistuta'ya. Batistuta. Sutalo aldı topu. Pasalik. Kante aldı topu. Kante'den Drogba'ya. Drogba'dan Batistuta'ya. Gabriel Batistuta gidiyor. Batistuta uzaklardan deneyecek dışarıya. Gabriel Batistuta dışarıya attı topu. Livakovic kullandı taç atışını. Josko. Sutalo. Juranovic. Kenan. Kenan Gabriel Batistuta aldı topu. Oradan Foden'a. Foden isabet pas geçmedi. Sosa. Foden aldı topu. Foden deneyecek ve gol. Phil Foden attı topu Foden. Foden Galatasaray'ın da dördüncü golünü atıyor Foden. Drogba. Almaya çalıştı, topu alamadı ama Foden aldı. Foden'dan Drogba'ya. Drogba. Drogba gidiyor. İsabetli. Drogba vuramadı. Kovacic. Kante. Drogba'ya. Drogba. Uzaklardan deneyecek ve gol.
Didier Drogba. Galatasaray'ın 5. golünde o atıyor Didier Drogba. Gvardiol. Sosa. Cristiano Ronaldo döndü. Baturina. Ronaldo al topu. Ronaldo'dan Donnarumma'ya. Donnarumma. Uzaklaştırdı topu. Gabriel Batistuta'ya. Al Juranovic. Gabriel Batistuta al topu. Oradan Valverde. Valverde'den Drogba. Didier Drogba. Alamadan Dominik Livakovic tuttu topu. Livakovic kullandı. Akanji. Oradan Foden. Foden. Kramaric. Al topu oradan Foden'a. Foden tekrar aldı ve Drogba isabeti pas geçmedi. Baturina. Upamecano al topu. Oradan Drogba'ya. Drogba'dan Batistuta'ya. Batistuta. Gidiyor Batistuta. Batistuta dışarıya attı. Gabriel Batistuta dışarıya attı topu. Livakovic kullandı. Gvardiol. Luka Modric. Gabriel Batistuta aldı. Batistuta. Uzaklardan deneyecek ve gol. Gabriel Batistuta. Galatasaray'ın 6. golünde atıyor Gabriel Batistuta. Gvardiol. Drogba alamadı topu. Kovacic. Sosa. Cristiano Ronaldo aldı topu. Ronaldo. Ronaldo'dan Drogba'ya. Drogba. Kovacic aldı topu. Gvardiol. Gabriel Batistuta. Oradan Drogba'ya. Oradan isabet pas geçmedi. Foden aldı topu. Foden uzaklardan deneyecek. Livakovic. Baturina. Taç Galatasaray'ın. Onu da kullanacak. Kante. Dokunamadı topa. Kramaric. Kante al topu. Oradan Valverde. Valverde. Federico Valverde. Gitti. Oradan Gabriel Batistuta'ya isabet pas geçmedi. Stola. Pjaka. Drogba al topu. Drogba'dan Gabriel Batistuta'ya Dominik Livakovic. Oldu topu Livakovic. Ve maç bitiyor. Galatasaray 6, Hırvatistan 0.
Maç bitti. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu an video 12 dakika olmuş. Tamam. Arkadaşlar burada şeyi soracağım ben. Bugün arkadaşlar Inter maçı var. Yani Galatasaray Inter ne alaka pardon. Inter Barcelona Inter PSG maçı var bugün arkadaşlar. Ne yapacaklar bakalım. Burada arkadaşlar bir sözleşme. Aa, sözleşme iyidir lan. Bakalım arkadaşlar. Ne şimdi neye göre sözleşme alacağız almayacağız. Bakar şimdi. Gelmiş buraya. Şimdi alalım arkadaşlar. Sözleşme. Hatta tamam. Hemencik bakalım. Şimdi arkadaşlar nerede bu? Ha. Ha bu. Burada. Ha, Ronaldo'dan aldığımız şey teklif. Arkadaşlar ne alalım biliyor musunuz? Abi yukarıdakilerden almayalım da. Bu kim? Bunu da. Arkadaşlar ben bir dakika bir GÖ'ye bir bakalım. Bizim GÖ'de kim? Valverde. Valverde mi? Aynen Valverde. Şimdi arkadaşlar bir oyun planına bakalım. Valverde 88'miş. En düşük şu an 87 var stoper. Şimdi arkadaşlar o zaman bizim stoper, kaleci, sol kanan Gö lazımdı. Şimdi arkadaşlar kaleci alabilirim. Donnarumma çünkü yani abi yani şu an yine idare ediyoruz da. Olsun abi yani şimdi. Stoper. Ruben Dias olabilir. Vitinha 83, diğeri 87 diyor ama stoper abi bir dakika şimdi bir stop bir dakika. Ben şunun bir şeyine bakayım bir dakika. Şimdi 87 88. Tamam mı bak? 87 88. Tamam. Bunu aklımda tuttum. 87 88. Zaten sıra yani aralarında olduğu için yani ezberleniyor. Aralarında da arkadaşlar yani bilmeyenler için neyse bir dakika. Onu söyleyeceğim. Şimdi 87 88. Vitinha mı alsam Ruben Dias mı? Abi çok kararsızım ya. Vitinha. Yani Ruben Dias bakalım bir. Ruben Dias. Şu an Manchester'da oynuyormuş. Vitinha'ya bakalım. Vitinha nerede oynuyormuş? Aa, Vitinha'nın maçı var bugün. Ana Vitinha bugün maç oynayacak. Arkadaşlar ben şey almak istemiyorum. İngiltere'den oyuncu almak istemiyorum. Ben Portekiz'den istiyorum. Arkadaşlar o zaman ben şuradan bir Ruben Dias'ı alacağım abi. Ruben Dias'ı aldım. Hayırlı olsun. Gelsin bakalım. Şöyle Ruben Dias'ı aldık. Ya arkadaşlar ya yani iyi futbolcular alıyoruz yani. Hadi bakalım. Şimdi bir bakalım. Bir hemencik. Şimdi.
Şimdi arkadaşlar bir dakika, nerede o? Nerede, nerede, nerede? Bu kim lan? Ha, Valverde, tamam. Ha, tamam, bu oynamıyor zaten. Tamam, pardon. Oğlum nerede bu şey? Şu mu? 86'lı yok abi. O şey nerede? O ben anlaşmadım onunla. Bu mu? Bu değil ya. Paris Saint-Germain'de oynuyordu. Paris'te oynuyor. Burada yok. Bakalım bir de buraya. Paris, Paris, Paris. Ya bu kadar. Ha, buldum ya, hele şükür. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir seviye antrenmanına basmak istiyorum ben bunu. Bas abi direkt. Heh, hele şükür, tamam ya, gördük. Arkadaşlar şimdi bakalım. Şimdi burada 814, burada 812. Bir dakika arkadaşlar, ben ilk önce şu kendi bir şey, şuna bir bakalım. Ve evet arkadaşlar, ben de yazdı buraya koyduk. Yani oyun buraya koydum. O zaman da video biter. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.